Bugün elimizden düşmeyen cep telefonları aslında insanlık tarihinin en hızlı gelişen icatlarından biridir. Bundan sadece birkaç on yıl önce telefon dediğimiz şey evin köşesinde sabit duran bir cihazdı. Sokakta ya da seyahat ederken iletişim kurmak neredeyse imkansızdı. Ama şimdi cebimizde taşıdığımız bu küçük cihazlarla yalnızca konuşmak değil, video çekmek, film izlemek, alışveriş yapmak, bankacılık işlemleri yapmak ve hatta yapay zeka ile sohbet etmek bile mümkün. Peki bu inanılmaz yolculuk nasıl başladı? Cep telefonları nasıl oldu da bir lüks olmaktan çıkıp herkesin hayatının merkezine yerleşti? İşte şimdi seni tuğla gibi ağır ilk telefonlardan günümüzün akıllı cep bilgisayarlarına uzanan uzun bir yolculuğa çıkaracağım. bin dokuz yüz seksenlerin başına gidelim. Dönemin teknoloji devi Motorola, bin dokuz yüz seksen üç yılında tarihe geçen bir adım attı. DynaTAC altı bin X adındaki ilk ticari cep telefonunu piyasaya sürdü. Bu telefon neredeyse bir kilo ağırlığındaydı ve yalnızca yarım saat konuşma süresi sunuyordu. Buna rağmen fiyatı küçük bir servet değerindeydi. O dönemde bir DynaTAC almak için dört bin dolar ödemek gerekiyordu. Bu rakam bugünün parasıyla on binlerce dolara denk geliyor. Ama düşün, ilk defa insanlar ev telefonuna bağlı kalmadan dışarıda, sokakta, arabada veya iş yerinde konuşabiliyordu. İşte bu yüzden o büyük, kaba cihaz özgürlüğün sembolü olarak görüldü. bin dokuz yüz seksenler boyunca cep telefonları genellikle iş adamlarının, politikacıların ve zenginlerin elindeydi. Filmlerde mafya liderlerinin arabada kocaman telefonlarla konuştuğunu hatırlarsın. De bu cihazlara halk arasında tuğla telefon deniyordu ama teknoloji hızla gelişiyordu ve bu gelişimin önünde kimse duramazdı. bin dokuz yüz doksanlara gelindiğinde G S M teknolojisi ortaya çıktı. Artık analog sinyaller yerine dijital sistemler kullanılmaya başlandı. Bu hem ses kalitesini artırdı hem de telefonların daha küçük ve ucuz üretilmesini sağladı. Ve işte asıl devrim burada başladı. bin dokuz yüz doksanların ortasında Nokia, Ericsson ve Siemens gibi markalar piyasayı domine etmeye başladı. Nokia özellikle kullanıcı dostu tasarımı ve dayanıklılığı ile kısa sürede efsaneleşti. Hangi evde Nokia üç yüz on olmadı ki? Yılan oyunu ile milyonlarca insan saatlerce vakit geçirdi. Bu telefon öyle sağlamdı ki bugün hala internet şakalarına konu oluyor. İnsanlar üç yüz onu yere at taş kırılır, üç üç ona bir şey olmaz diyordu. Bu dönemde cep telefonları artık sadece iş adamlarının değil, gençlerin ve öğrencilerin de eline geçti. Türkiye'de de benzer bir süreç yaşandı. bin dokuz yüz doksanların sonunda Turkcell, Telsim ve Arya gibi operatörler reklamlara başladı. İnsanlar ilk kez S M S göndermenin heyecanını yaşadı. O kısa mesajlar gençler arasında adeta bir aşk dili haline geldi. Hatta bir dönem S M S paketleri yetmediği için insanlar mesajlarını kısaltmalarla yazmaya başladı. O dönem kullanılan kısaltmalar bir anlamda günümüzdeki internet dilinin temellerini attı. iki binlere gelindiğinde cep telefonu artık günlük hayatın vazgeçilmez bir parçası olmuştu. Renkli ekranlar, polifonik melodiler ve ilk kameralar ortaya çıktı. İnsanlar ilk kez telefonlarıyla fotoğraf çekebildiğinde bu büyük bir devrim olarak algılandı. Artık yalnızca konuşmak değil, anılar da saklanabiliyordu. Bu dönemde Sony Ericsson'un Walkman serisi telefonları müzikseverlerin elinden düşmedi. M P üç çalar devrini bir anlamda bitiren şey, telefonların içine entegre edilen müzik çalarlar oldu. Ama asıl kırılma noktası iki bin yedi yılında yaşandı. Apple'ın kurucusu Steve Jobs sahneye çıktı ve dünyaya ilk iPhone'u tanıttı. O gün teknoloji tarihinin dönüm noktalarından biriydi. İlk defa tam dokunmatik ekranlı, internet tarayıcısı olan, uygulama mağazasına sahip bir cihaz tanıtılıyordu. O an insanlar cep telefonlarının artık sadece iletişim aracı değil, hayatın merkezi olacağını hissetti. Hemen ardından Google'ın Android işletim sistemi geldi. Samsung, H T C ve L G gibi markalar Android telefonlarını piyasaya sürdü. Bu rekabet piyasayı ateşledi. Artık her yıl daha güçlü, daha akıllı telefonlar çıkıyordu. Kameralar gelişti, uygulamalar çoğaldı, sosyal medya patladı. Facebook, Twitter ve Instagram gibi platformların yükselişi doğrudan cep telefonları sayesinde oldu. İnsanlar artık bilgisayar başına oturmadan da tüm dünyayla bağlantıya geçebiliyordu. Bugün geldiğimiz noktada cep telefonlar aslında cep bilgisayarı haline geldi. Yapay zeka destekli kameralar, yüz tanıma sistemleri, parmak izi okuyucular, katlanabilir ekranlar. Artık telefonlarımızda neredeyse bir masaüstü bilgisayarda olan tüm özellikler var. Dahası cep telefonları sadece teknoloji değil, aynı zamanda kültürümüzü, iletişim biçimimizi ve hatta psikolojimizi şekillendirdi. Türkiye özelinde bakarsak, ilk cep telefonlarının yüksek fiyatlı olduğu dönemi hatırlayanlar vardır. Ama şimdi neredeyse ilkokul çağındaki çocukların bile bir akıllı telefonu var. Bu da bize gösteriyor ki teknoloji çok hızlı şekilde demokratikleşti. Peki gelecek? Şu an katlanabilir telefonları konuşuyoruz. Yapay zeka ile konuşabilen, hologram yansıtan, beynimize takılacak çiplerle direkt iletişim kurabilen cihazların çok da uzak olmadığını söyleyen uzmanlar var. Belki yirmi yıl sonra elimizde tuttuğumuz bugünkü iPhone'lara, Samsung Galaxy'lere biz de antika gözüyle bakacağız. Cep telefonunun tarihi aslında insanlığın hızla gelişen teknolojiyi nasıl sahiplendiğinin de tarihidir. Birkaç on yıl önce sadece hayal olan şeyler bugün elimizde ve bu yolculuk hala devam ediyor. Belki de bu videoyu izlediğiniz cihaz on yıl sonra müzelerde sergilenecek. Teknolojinin büyüleyici tarafı da bu. Değişim hiç durmuyor.